Samsun'un Atakum ilçesinde yabancı uyruklu kişilerin oturduğu ikamette yangın meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Irak uyruklu kişinin evinde henüz belirlenemeyen nedenle yangın meydana geldi. Binanın 3. katında çıkan dumanları fark eden vatandaşlar olayı itfaiye ve polise bildirdi. Olay yerine gelen ekipler yangını söndürme çalışmaları başlatırken 4 katlı bina boşaltıldı.
İşte arkadaşa gittim şimdi.
İkiniz de bir yerdesiniz lan.
Şöyle aha yürüyemiyor.
He?
Evet. Hastalıklarla karşılaşıyor. Dün bana ne diyor biliyor musun? Bir peşinden geldim, ceza mı yazacağım?
Yangın Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin yaptığı müdahale sonucu söndürüldü. Yangında ölen ya da yaralanan olmazken polis ekipleri yangının çıkış nedenini araştırıyor.